Selamünaleyküm. Şu anda bulunduğumuz oda Aziz hocamızın yıllarca hizmet ettiği, çalıştığı, okuduğu, uyuduğu evinin odasıdır. Hocamın kütüphanesinin olduğu odadır. Şanlıurfa'mızın medarı iftiharı olan Siyer-i Sahabe müellifi olan Abdülaziz Kutlay hocamızın yıllarca kaldığı Siyer-i Sahabe'yi kitabını, 1001 sahabenin hayatının konu aldığı Siyer-i Sahabe adlı kitabın yazıldığı yer bu odasıdır. Ara ara bazen çekimler yapıyoruz bu odadan. Unutulmasın, örnek olsun yeni gençliğe. Bazı bilgiler verelim dedik. Sait kardeşimizle beraber, hocamızın evladı Sait Kutlay kardeşimizle beraber böyle bir çekime karar verdik. Bu oda 1000'in üzerinde sanırım kitap mevcut. Arapça, Türkçe ve başka dillerle de olan bazı kitaplar vardır. Genelde kaynak kitaplardır. Hocam bunları bizimle paylaştığı zaman derdi ki, 3 defa, 4 defa okuduğum kitaplar var. Okumadığım kitabı kütüphaneme koymam derdi. Şu anda görmüş olduğunuz kitapların tümünü Aziz Hocam en az 2 defa okumuştur. Bazılarını 3-4 defa da okuduğunu söylerdi. Açardı, kurcalardı, okurdu, araştırırdı ve ondan çıkardığı bilgilerle Siyer-i Sahabe'yi yazardı. Tabii hocamın yazdığı kitap sadece Siyer-i Sahabe değildi. İmanın tadını tatmak, İslam tarihinde Şanlıurfa, Namaz darda koymaz, vardı Mekke Medine ziyaret yerleri diye birkaç tane kitap yazdı. Şu anda internette yüklenen ve Android işlemciler istediği zaman indirebileceği Siyer-i Sahabe yazarlarsa telefonlarına indirebilirler ve oradan ücretsiz olarak istifade edebilirler. Hocam vefatından önce hep derdi ki şu kitabı bir seslendirelim, YouTube'a atabilelim, insanlar oradan istifade etsin derdi. Allah'a şükürler olsun, takriben 2 ay önce bu isteğini de vasiyetini de bir nevi yerine getirmiş olduk. Yani YouTube sayfasına girildiği zaman veya web sayfasına Siyer-i Sahabe yazılınca 1001 sahabenin hayatını seslendirilmiş olarak oradan dinleyebilirler, izleyebilirler. Yani müsait olanlar basar, istediği sahabenin ismini tıklar ve onları dinleyebilir.
Şu manevi havadaki, yani bu odadaki manevi bir hava var. Ben onu sizinlerle paylaşmak istiyorum. Ben buraya geldiğim zaman inanın balığın sudaki hali gibi oluyorum. Çok hoşuma gidiyor. Allah ondan ebeden razı olsun. Çünkü hocam okurdu, anlardı, tatbik ederdi ve yaşardı. Yaşadığı şeyleri bizlere anlatırdı. Radyo Mega'da yılın en uzun programcı ödülünü almıştı. Ben hatırlıyorum. 20 yılın üzerinde program yapıyordu Radyo Mega'da. Şanlıurfalı gençler, çocuklar bilir. Rahmet Damlası programlarını yapardı. Birçok Urfa'daki televizyonda, radyolarda çalışan arkadaşların birçoğu Radyo Mega mezunudur. Orada memleketin hurafeleri vardı. O hurafeleri hocam Allah'a şükürler olsun anlata anlata gençliği inşasını oluşturdu. Başlık parasının kalkmasında Aziz hocamın çok katkısı vardı bu memlekette. Elhamdülillah. Çocukların isimleri de geçti. İslami isimler konuldu. Mihir olayı bu memlekette tanıtan Aziz hocam oldu. Ve 13 yıl boyunca da Kanal Urfa'da program yapımcılığı yaptı. Asr-ı Saadet Günlüğü adı altında Kanal Urfa'da bu programları yapardı. Ondan sonra 5 yıl boyunca Namazla Diriliş Platformu adı altında Türkiye çapında 250 yazar, çizer, alimlerle beraber Türkiye'yi gezdi, namazı anlattı. Mehmet Emin Yıldırım hocamızın İstanbul'daki Siyer Vakfı'na katkıları olurdu. Beraber paslaşırlardı. 82 yıl 82 sahabi programlarında Türkiye'nin bir bölümünü gezdi. Ondan sonra günlük 10 bin kişiye yemek verilen 1000 aileye takriben hicri olarak bu yıl 31. yıldır yemek veriliyor. Onun kurucusuydu. Organize işini yapardı. 30-31 yıldan beridir şu anda Urfa'da ciddi bir yardım kuruluşu. Hatta ben hocama derdim ki hocam istersen bu Guinness Rekorlar kitabı var. En uzun ve en çok yardım edilen bir kuruluş adı altında oraya müracaat edelim ve biz o ödülü de alırız. Ya derdi ki Allah o ödülü bize versin yeter. Ya Allah şükürler olsun. Hep derdi Urfa'da Urfalı dilenci yoktur. Genelde dışarıdan gelir. Eğer ihtiyacı olan varsa aşevine gelir, kontrol edilir. Onlara sene 12 ay yemek verilir derdi. Ya Allah şükürler olsun. Hocam çok güzel izler bıraktı Şanlıurfa'mızda. Türkiye'nin birçok yerinde konferanslar ve paneller düzenledi.
Yani memleketin istifade edeceği en önemli alimlerinden biriydi. Biz de onunla beraber gidip gelirdik. Siyer derslerini falan beraber gidip katılırdık. Onunla beraber hizmet etmeye çalışıyorduk. Allah ebeden ondan razı olsun. Bu videomuzu izleyenler ricamız bir Fatiha, üç İhlas hocamızın ruhuna okumalarını rica ediyoruz. Allah razı olsun. Allah yar ve yardımcınız olsun. Esselamun Aleyküm.